Samsun Valisi Orhan Tavlı'nın da katıldığı toplantıda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki ile İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, vatandaşların denize daha rahat ulaşmasını sağlamak amacıyla hayata geçirilen Denizler Halkındır projesi kapsamında sahillerin mercek altına alınması talimatını verdi. Valiler ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürleri toplantısında konuşan Bakan Özhaseki şunları söyledi.
Vatandaşlarımızın denize erişimini engelleyen kaçak yapıları, işgalleri bir an önce tespit etmeliyiz. Kimi kulübe yapmış, kimisi barakalar dikmiş, bazıları mafyatik ilişkilerle orada vatandaşın plajlara, denizlere erişimini engellemeye çalışıyorlar. Valiliklerimiz koordinesinde, il müdürlüklerimiz vatandaşlarımızın kıyılara ulaşımına, kıyılardan yararlanmasına mani olan işgalleri, engelleri, kaçak yapılaşmaları tespit edecekler ve mevzuatın tabii ki gereğini yapacağız. Denizlerimizi, kıyılarımızı Denizler Halkındır projemize güvence altına alacağız. Çevre deniz ihbar hattı kuruyoruz. Bu ihbar hattı ile birlikte artık kıyılarımızda kaçak yapıların oluşturulmasına, işgallere daha ilk adımda engel olacağız. Denizler Halkındır projemize gayemiz vatandaşımızın hakkını teslim etmek.